Sevgili arkadaşlar, bugün on Kasım ve biz Cumhuriyet'in kurucusu ve devrimlerin kurucusu, e, bu Cumhuriyet'in önderi ve e, bu devrimleri, laikliği, Cumhuriyeti e, ve yüz yıllık bu modernliği armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ü özlem ve hasretle anıyoruz sevgili izleyiciler. Ve özellikle şunu söyleyeyim, söyleyeyim. E, se, e, vefatının seksen beşinci yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, saygıyla ve minnetle anıyoruz. Bize bıraktığı çağdaş demokratik Türkiye Cumhuriyeti vizyonunu koruyarak ülkemizi aydınlık bir geleceğe hep beraber taşıyacağız. on Kasım Atatürk ve Anma Günü. Bu sabah çocuklarımızla beraber, çocuklarımla beraber okula bıraktıktan sonra e, onlarla beraber törenleri izledik. Saygı duruşunda bulunduk. Bir kez daha minnetle, gerçekten minnetle ve özlemle andık ve bir şey daha söylemek istiyorum. Ne zaman ki devlet, özellikle devlet derken AK Parti iktidarı, Cumhuriyetle, laiklikle ve Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili olarak hangi olumsuz negatif kararları almaya çalıştıysa aslında milleti Cumhuriyetten, değerlerinden uzaklaştırmaya çalıştıkça, devlet olarak o alandan çekilmeye başladıkça millet o alanı doldurdu ve millet Cumhuriyete de Atatürk'ün e, anma gününe de on Kasım'a da onun değerlerine de sahip çıkmaya başladı. Diyorum ya, bir şeyi kaybetmeden ya da onu kaybedebileceğini görmeden, görmeden var olanı anlamak mümkün olmuyor. Bu hayatımızın her, her şeyi için o kadar alışkanlık haline dönüşüyor ki bir şeyi kaybettikten sonra ancak onun ne kadar değerli ve anlamlı olduğunu anlayabiliyoruz. Mesele onu kaybettikten sonra onun ne kadar değerli ve anlamlı olduğunu anlamak değil. Halbuki yaşarken, içinden geçerken onu anlamak ve onu geliştirmek esas olan. Ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılı bitmişken, ikinci yüzyıla adım atmışken yapılması gereken çok net bir şekilde bu Cumhuriyeti, yüz yıllık Cumhuriyeti, Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının kurduğu başkomutan, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu Cumhuriyeti şimdi yirmi birinci yüzyılda demokrasiyle, hukukla, adaletle buluşturmamız gerekiyor. Demokratik bir hukuk devletiyle. Şimdi sadece gözyaşı dökmek, hasretle anmak değil. Şimdi azimle mücadele etmek. Kaybedileni yeniden kazanmak. Onu yeniden inşa etmek ve onu aynı zamanda yeni koşullara ayak uydurabilecek değişimi, moderniteyi de yaratmak sevgili izleyiciler. Volkan diyor ki abi evden mi aldılar? Yok canım, o kadar da değil.
Almadılar. Biz buradayız. Ne güzel söylüyor. Bizler hazıra oturduk. Atatürk arayı çok açtık. Artık onu yakalayamayız. Canan, yakalamak değildir esas olan. O orada duruyor. Elimizde burada. Şimdi ya kaybedeceğiz, ya onu geliştireceğiz. Ya yitireceğiz, ya bunu daha farklı bir şekilde modernleştireceğiz. Ya bu yapıya son vereceğiz ya da bundan daha gerisine dönüşeceğiz. İşte Yargıtay'ın Can Atalay ile ilgili verdiği karar, sonrasında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar, o kararı tanımayan Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin kararı. Rezillik. Tam bir rezillik. Bunları konuşacağız. Sevgili